Arkadaşlar selamlar. Bugün Tezos platformunu da test etmeye başlayalım, değil mi? Oradan da birkaç testnet yapalım. O yüzden Tezos ağında olan bir testnet'e bugün katılıyoruz. Sayfası bu, testnet yapacağımız sitemiz bu. Fakat öncelikle yine ne yapıyoruz? Tabii ki bu farklı bir ağ ve farklı bir platform olduğu için kendi cüzdanları var. Birçok Tezos cüzdanı var. Ben açıkçası bu Temple'ı kullandım. Hem şeye, Opera'ya, oraya buraya her yere zaten eklentisi de var. Ayrıca ben size de göstereyim, açayım. Fena değil görünümü de cüzdanın. MetaMask'a benziyor. Dolayısıyla ben bunu kurdum. Bunun linkini aşağıya koyacağım ama sizin kullandığınız bir Tezos cüzdanınız varsa onunla da katılabiliyorsunuz. Hiç yoksa daha siz de hiç test etmediyseniz direkt bu cüzdanı kurun. Kurulum nasıl derseniz bildiğiniz klasik MetaMask, nasıl kurulacağını MetaMask'ın videosunu ben zaten atmıştım. Hiç kurmamış, bugüne kadar cüzdan kurmamış arkadaş ilk defa izliyorsan gidip bir MetaMask cüzdan kurmaya bak. Sonra da gel bunu kur. İkisi de zaten, yani bütün cüzdanların kurulumu aynı zaten. Bir fark yok. Aşırı bir fark olursa zaten ben kurulumu anlatırım. Geliyorsunuz. Sonuç olarak bunların cüzdanını kuruyorsunuz. Kurduktan sonra bakın burada sizde otomatik Tezos Mainnet açılacak. Bunu zaten burada iki tane testnet var. Jacquard bilmem ne o değil. Şu üstteki olan. Bu testnet'e katılmak için şunu kullanıyorsunuz. Yani burayı kullanacaksınız. Oraya alıyorsunuz bu ağı ve geliyorsunuz. Daha sonra şimdi bu sitede kullanmamız için Tezos almamız lazım. Tezos'un kendisi burada. USDTZ falan, çakma bir Bitcoin, Ethereum falan, bunların şu dördünün faucetini almanız gerekiyor. Tezos için çok kullanışlı bir Telegram botu yapmış adamlar. Ben çatır çutur oradan aldım açıkçası. Size de göstereyim. Şimdi Telegram'ı açalım. Neredeydi o bot? Hatta buradaymış zaten, açıkmış. Ben bu botun linkini atarım size. Siz de buradan alabilirsiniz. Bota zaten enter önce bir giriş yapıyorsunuz. Daha sonra zaten burada bakın seçenekleri var. Şurada Get Coins kısmına tıklıyorsunuz. Ben zaten daha önce almıştım ama şuradan tekrar alayım. Sonra diyor ki cüzdanını bana gönder kardeş, atayım sana diyor. Gönderiyorsunuz. Hem Jacquard iki testnet adresleri var bunların ama ikisine birden size 100'er token atıyor. Ben buradan bayağı aldım açıkçası. Çünkü sitede kullanmak için ya da daha sonra başka Tezos testnetlerinde kullanmak için aldım. Bakın görüyorsunuz saniyesinde geliyor. Dolayısıyla bunlar hemen cüzdana yansımıyor tabii, birkaç dakika alıyor gelmesi. Benim bakın şu an neredeyse 839 tane falan filan Tezos var. Şimdi bir bu Tezos faucetini alıyorsunuz. Bir de geliyorsunuz, bunların Discord kanalları var. Discord kanallarında bakın şurada testnet token diye bir yerleri var. Buraya da Tezos cüzdanınızı gelip yapıştırıyorsunuz. Ben daha önce istedim. Zaten burada admin de yazmış. Herkese 200 tane USDTZ gönderdim.
BTC ile ETH'yi de günün sonuna doğru göndereceğim falan yazmış. Dolayısıyla buraya da gelip cüzdanı yazarsanız bu Tezos'u zaten biz almış oluyoruz Telegram botunda. Bunları da adamlar gönderiyor. Fakat tabii ki onları beklemeye de gerek yok çünkü birkaç gün sürüyor bu adamların bunları göndermesi. Burası zaten bir ödünç alma, ödünç verme sitesi olduğu için Tezos'umuz olduktan sonra bu diğer üçünü alabiliriz çok rahatlıkla. Ben zaten öyle yapıp aldım. Şimdi bunları anlattık, Faucet'i anlattık, cüzdanı anlattık. Sonra geliyorsunuz bu siteye, Tezfin adı, Tez Finance, Tezos Finance öyle bir şey. Buradan bağlanıyorsunuz cüzdanınızla zaten. Klasik cüzdan bağlama işlemini yapıyorsunuz. Daha sonra tabii siz, ben bu testneti yaptığım için bende her şey açık ve yapılmış gözüküyor. Sizde bunların hepsi 0 0 küsür olacak. Öncelikle yapmanız gereken işlem, elinizde Tezos olacağı için, diğerleri olmayacağı için, adamlar göndermediği için buna tıklıyorsunuz. Bakın burada elinizdeki Tezos'ları önce burada bir supply ediyorsunuz. Maksimuma basın. Mesela 834 tane varmış. Ben zaten yaptığım için 100 yapıyorum ama sizde mesela 700 tane varsa 600'ünü buraya ekleyin önce. Biraz yavaş açıkçası işlemleri yapıyor. O yüzden hepsini tek tek anlatmayacağım. Bazen bakın başarısız olma ihtimali var dediğinde büyük ihtimalle hata veriyor. Ben o yüzden reddediyorum. Tekrar giriyorum, tekrar yapıyorum. Testnet olduğu için 50 yapayım mesela şu an. Bakalım verecek mi bu sefer? Ha bakın şu an o yazı gitti. Gördüğünüz gibi veriyor. Onaylaya bastığımda biraz sonra da yapacak. Biraz yavaş. Ama yine yapmadı ve göt etti. Ay, ay. Tamam. 500 tane ver. Okey. Ya ben de ilk yaptığımda sorunsuz yapıyordu. Bazen işte testnetler site ağır çalışıyor, bir şey oluyor, hata veriyor. Bakalım 500 alacak mı? Tabii 500 verince hemen havada kapıyorsunuz yavşaklar. Siz demek ki mainnet'i açsanız 10 tezos atsak kabul etmeyeceksin, 500 atınca kabul edeceksin ha. Ulan var ya. Ulan var ya sizler. Neyse herhalde olacak arkadaşlar. Bekletiyor. Bakalım. Evet bakın gördüğünüz gibi okeyledi. Demek ki düşük, çok düşük yatırmayın. O yüzden şu Telegram botundan bolca alın bu Tezos şeyinden. Şimdi bunu aldınız, supply'ınızı yaptınız. Şimdi ne oldu? Siz zaten buraya Tezos verdiğiniz için elinizde bir otomatik olarak ödünç alabileceğiniz bir paranız oldu. Ne yapıyorsunuz? Hemen geliyorsunuz buraya bunu supply ettikten sonra. Buradan Bitcoin'e geliyorsunuz. Tabi burada supply edemiyorsunuz. Neden? Elinizde zaten BTC olmayacak. Bu sefer borrow kısmına geliyorsunuz. Burada %90'a limit yazan yere tıklayın ama %90'ını almayın. Hatta şöyle 0.1, 0 hatta 0.1 alın. Çünkü diğerlerini de öyle alacağız. USDT ve ETH'yi de onlara da para ayırmış olun. Burada borrow'a basıyorsunuz. Bu sefer biz hiç faucet falan beklemeden Bitcoin elde etmiş oluyoruz. Onayla. Onayla yavrum. Onayla tatlım. Hadi yavrum. Şimdi bunu aldıktan sonra da bir işlem daha yapıyorsunuz. Hemen onu da göstereceğim.
Ah be yavrum, ah be yavrum. Azıcık daha hızlı. Geliyorsunuz şimdi borrow aldığınız için bu sefer elinizde Bitcoin olmuş olacak. Bakın benim 0.01'de bir tane daha aldım, 0.02 oldu. Geliyorsunuz buraya da bunu bu sefer supply ediyorsunuz. 0.02'yi gelip buraya supply ediyorsunuz. İşte bazen yine klasik hatalar hatalar. 0.1 yap bakayım. Hah, bakın 0.1'e okeyledi. Ya işte hayır, bunu da hata verdi. Ya buraya yüksek yatırmaya çalışın. Ben şimdi sıfır, çok sıfırlı mesela bir tane yatırmaya kalksam kabul edecek büyük ihtimalle ama ya da 0,5. Dediğim şeyi anladınız. Hatta aynısını şurada da hemen deneyelim. Denemeyelim. Durun. Hiç uğraştırmayın beni. Bir daha son kez deniyorum şurada. Yapmıyorsa siz demek istediğimi anladınız zaten. Değil mi? Yapmıyor şu an. Büyük ihtimalle Bitcoin'im az olduğu için ben daha fazla borrow alırsam büyük ihtimalle buraya ekleyebileceğim supply'a. Benim bakın daha önce zaten ne kadar eklemişim? 4 tane 4.81 tane supply etmişim buraya. Zaten yüksek bakiye de etmişim. Şimdi Bitcoin'i yaptınız diyelim. Ben de şu an az bakiye olduğu için yapamıyorum. Aynısını bu sefer Ethereum'a yapıyorsunuz. Ethereum'a geliyorsunuz. Önce borç alıyorsunuz. Aldığınız borcu geliyorsunuz bu sefer supply ediyorsunuz. Yani buraya ekliyorsunuz. Bu kadar basit. Aynısını bir de USDTZ için yapıyorsunuz. Ha, bunların faucetlerini de bir gün sonra gönderecekler. Ben bunlarla uğraşmayayım. Bana gelsin, ben direkt önce supply yapıp sonra borrow yaparım da diyebilirsiniz ama yani beklemeye gerek yok bence. Bu diğer üçünü bu yöntemle yapabilirsiniz. Bundan bolca aldıktan sonra bakın ben 36K'lık yani 735 işte bayağı almışım o Telegram botundan. Bol bol alın hazır veriyorken. Sonra eklediğinizde şurada bakın şu collateral kısmı sizde kapalı olacak. Mutlaka bunu da açın. Bunu açıp kapatırken bir onay istiyor sizden. Onu vermeniz lazım. Ben kapatmıyorum tabii ki de. Siz bunlar sizde kapalı, bunları açmayı unutmayın. Yapacağımız bu sitede bu kadar. Zaten ödünç alma, ödünç verme platformu. Bunu da şimdi bundan sonraki işlemimiz neydi? Hemen ona bakayım. Bunların evet. Bir Twitter sayfaları var yine, ben koyarım. Takip edin işte, bir retweetleyin falan filan bir şeyler yapın. Başka bir şey var mıydı? Bakalım Telegram'larında bir şey yapmış mıydık? Ha ben evet Telegram'larında da evet. Bakın şu suggestion kısmı var ya. Şu an ambulans geçecek biraz. Gençler kusura bakmayın, ses olur. Olacak herhalde. Ama duyarsanız zaten yapacağınız sistem çok basit. İşte yine ağamsın, kralsın, paşam. Sonra ardından buraya Tezos cüzdanınızı ve ana sayfanızın bir ekranını, ekran görüntüsü şu an kulaklarınız patlıyordur. Kusura bakmayın. Geçsin ondan sonra konuşayım.
Nerede kalmıştık? Evet, bu şimdi bakın bu Discord'da yapacağınız iki şey var. Öncelikle buraya geleceksiniz, cüzdanı yapıştırıyorsunuz ve test tokenleriniz geliyor. Daha sonra testi tamamladıktan sonra da buraya geliyorsunuz. Suggestion kısmına benim yazımı kopyalayıp atarsınız, atın, fark etmez zaten. Ama buraya MetaMask'ı yanlışlıkla onu yapıştırmayın. Bakın şurada kendi bir bunun kendi ne derler ona? Cüzdan adresi var. Bunu gelip yapıştırıyorsunuz buraya. Ve dediğim gibi bir tane ekran görüntünüzü atıyorsunuz. Bu testnetlikte zaten yapılacak işlemler bu kadar. Twitter'larını dediğim gibi takip edin. Arada şunları hatırlatayım. Bazen ondan da eksik kalıyor olabilirsiniz şeyler. Mesela bu genel yerine gelip işte arada bir hi yazın Discord'da, işte bir ne bileyim ondan sonra Türkçe sayfası varsa aleykümselam kardeşler falan yazın. Hani Discord'da bir şeyler yazmış olun. Bakın burada ne diyor? Buralarda yeniyim. Ben arada testneti yaparken bunların Discord'larına da mesela yaptığım testnetin girip arada birkaç yazı yazıyorum ki hani aktifmiş gibi takılıyormuş gibi gözüksün diye. Yani hani bilginiz olsun. Ben yaptığım için illa yapın demiyorum. Ben fikrimi söylüyorum sadece. Bu kadar. Başka bir şey var mı ya? Bakıyorum şöyle tek tek sekmelerden. Yok, bunlarmış. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Dediğim gibi bu Tezos'u kurun. Çünkü bundan birkaç testnet daha gelecek. Onları da paylaşacağım sizinle. Yapmışken üçünü dördünü birden yaparsınız. Birinden işte bir bakarsınız airdrop gelir. Keyfimiz yerine gelir. Haydi görüşürüz.